Soru cevap yapıyorum. Speedrun gibi bir şey. Her neyse. En sevdiğin bomba çeşidinin adı. C4. En sevdiğin tank. Normal. Hiç aram yok öyle şeylerle. En sevdiğin tabanca türü AK-47. En sevdiğin savaş uçağı türü normal. En sevdiğin heykel özgürlük heykeli. Kanalı niye kurdun? Hayalimde çok kolay ünlü olabileceğimi sanıyordum. Sonra yaşı söyleyemiyoruz ya. Yaşların hepsi gitti şu anda. Sezon 2'ye Temmuz ayında geçerim ya. Bayağı süre var yani. O zamana kadar ben de bir dinleneyim. Boys var yani Dorito kafa hakkında ne düşünüyorsun? Kendisinin Dorito ile kardeş olduğunu ve gece 3'te Dorito yediğini düşünüyorum. Ve DS ezer onu. Kaç yaşındasın onu söyleyemiyoruz maalesef. En sevdiğin kişi kim? Ayırt edemiyorum. En sevdiğin Sprunki. Şimdi kendi karakterlerimiz sayılıyor mu? Sayılmıyorsa Grey. En sevmediğin emoji. Bütün küpüle yuvarlaklar. En sevdiğin arkadaşı. Ya karar veremiyorum. Robot gerçek olsa ne yapardım? Bir salisede yakalardım. Adın ne? Söyleyemiyoruz reis. Onu da söyleyemiyoruz reis. Ben de nerede ve nasıl tanıştın? İlk olarak bir tane canlı yayınımda tanışmıştık. Stickman'in Azar vs bilmem ne videosunu izliyorduk. Sonra sen geldin benim videomu izliyormuşsunuz diye. Senin değil o karakterin ismi Azar diye geldin. Sonra o yayında tanıştık işte. O işte öyle oldu. Evet, videomuz bu kadardı. Soru süresi bitti zaten. İkincisini 200 abonede yapacağım. Pardon, 150 abonede yapacağım. Az var zaten. Sorularınızı bekliyorum. Hadi bay bay. Dur, videonun 3 dakika olmasını bekleyeceğim. Tamam, şaka şaka. Bugün yayın var bilginize.